Bazı hastalar bir yandan hastalıkla mücadele ediyor, bir yandan da S G K'nın karşılamadığı ilaç ya da tıbbi malzemeleri temin edebilmek için uğraş veriyor. Oysa İstanbul Tabip Odası'na göre doktorların önerdiği hayati malzemeler ya da ilaçlar mahkemeye başvurmaya gerek kalmadan S G K tarafından karşılanmalı.
Cilt problemi en büyük sıkıntı. Bizim bunları karşılayacak bütçemiz olmadığı için önümüze hep sıkıntılar çıkıyor. Benim aylık yüz bin lira kazanmam lazım ki gene de karşılayamam.
Bircan Tok, bir çeşit bağ dokusu bozukluğu olan Marfan sendromlu oğlu için her ay en az yüz bin liraya ihtiyaç duyuyor. Çünkü kullanması gereken ilaçlar ve tıbbi malzemeler S G K tarafından karşılanmıyor. Edirne'de yaşayan on yedi yaşındaki Erman Tok'un sadece yaralarının iyileşmesi için gereken doku bantları bile aylık elli sekiz bin liradan fazla tutuyor. Alamadıkları için büyük çaresizlik yaşıyorlar.
Biz bu doku bantlarımızı sürekli almak zorundayız. Eğer biz bunları vücutta çıkan yara yerlerine yapıştırmazsak bu kanamanı durduramıyoruz. Bu sefer enfeksiyon olma riskimiz çok büyük. Elimizden bir şey gelmiyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na yıllarca prim yatırmış insanlar bir hekimin reçete ettiği ilacı eğer endikasyon içinde kullanımı varsa bunu ödemek durumunda tabii Sosyal Güvenlik Kurumu, iyi bir Sosyal Güvenlik Kurumu.
İstanbul Tabip Odası doktorların, hatta hastane heyetlerinin yazdığı tüm ilaç ve tıbbi malzemelerin S G K tarafından ödenmesi gerektiği görüşünde. Ama hastalar yüksek maliyetli tedaviler S G K tarafından karşılanmadığı için mağdur oluyor, tedavileri aksıyor.
Öksürtme cihazı hiçbir şekilde ödenmiyor. O yok zaten. Ben de aynı konumdayım şu an. Solunum cihazıyla hayatımı idame ettiriyorum. S G K ödemiyor. altmış bin lira civarı bir e, cihazdı.
Türkiye Kas Hastalıkları Derneği Başkan Yardımcısı Fatma Çoban gibi kas hastaları da S G K tarafından karşılanmayan ve ömür boyu kullanmaları gereken tıbbi cihaz ve ilaçlara ihtiyaç duyuyor. Nefes almaları için gereken solunum cihazları en hayati ihtiyaçları. S G K bu cihazları ya ikinci el olarak temin ediyor ya da cihaz ücretinin sadece çok küçük bir kısmını geri ödüyor. Tekerlekli sandalyeler için de yine ceplerinden ödeme yapması gerekiyor hastaların.
S G K'nın bir akülü tekerlek sandalye için ödediği para iki bin beş yüz lira idi. Tekerlek sandalye on bin lira, on iki bin lira,
Hastalar ancak mahkeme yoluyla çoğu ilaç ya da tıbbi malzemeye ulaşabiliyor.
Hızlı bir karar alma mekanizmasını kurması lazım Sosyal Güvenlik Kurumu'nun. Mahkeme yoluyla dava açılarak kazanılması gereken durumlar oluyor. Bunlar uzun süreler tabii.
yüz bin liranın üzerinde kas hastası olduğunu söyleyebiliriz. Yüz binlerce insan için bu söz konusu. Biz nefes almak istiyoruz.